Merhaba arkadaşlar, GameBrainTR bir Hunger Games videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yanımda Gökhan var.
Hunger.
Hunger, Hunger dedi lan. Hadi on saniye var abi. Evet arkadaşlar, bilmediğimiz haritalarda oynuyoruz.
Ortaya. Sadece bir kere oynadık bunu. Yeni gelmiş bugün server'a.
Evet. Abi ben arkadan, aa geride kaldırıyor öyle.
Oh.
Ben arkadan.
Oo! Diamond pantol kaptım.
Ne? İyi, ben de bilmediğim yerlerde gitmeyeceğim.
Ee, bilmiyorsun değil mi? Santimetre karesini biliyorsun her yerin sen.
Yo lan, sadece iki tane chest yeri biliyorum bu map'te şu an için. Onu da sen alırken görmüştüm.
Oha abi. Hemen P V P açıldı lan.
Oo, Diamond Leggings.
Eskiden
Diamond Leggings'in.
ha Diamond kılıç çıktı.
Neredesin? Ortada mısın?
Değilim ben.
Neredesin?
Benim ortada ne işim var?
Neredesin kanka?
Oha. Ben bir yere gidiyorum. Dur ben ortaya geliyorum. Da orta nerede?
Ortaya gel.
<laughs>
Evet. Şaka yapma.
Orta nerede moruk?
Bak Gökhan, neredesin?
Geliyorum ben. Doğruysa. Ve değil. Dur bulacağım ortayı bulacağım.
Herkes. Ben ortada değilim abi o zaman. Aa bak ben arkandayım. Arkandayım, arkandayım, arkandayım. Dur olduğun yerde. Dur olduğun yerde dur çocuk. Aha işte bak arkana bak. Bana bir şey.
Oo adamın diamond pantolonu var.
Bana bir şey.
Bende de sadece bunlar var.
Ben onları aldım kanka. Boşuna uğraşma.
Hayır. Dur ben şunları yiyeyim.
Gel arka taraftan çıkalım, oradan çıkılıyor sanırım. Gel kanka şuradan çıkıyoruz. Çık çık çık.
Hop. Oğlum bura şey gibi la. Ee, hani bir çizgi film vardı ya. Sünger Bob mudur? Ne zıkkımdır.
He.
Onun haritası gibi.
Bilmiyorum. Bu ne la? Bu niye yapmışlar ki?
Ha, bu nasıl yapılmıştır yahu?
Amaç ne? Kanka.
Amacınız nedir?
Ben şurada bir yer gördüm. Oraya girdim.
Aa buraya gir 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 gir. Gir.
Hiçbir şey yok.
Kaç bin?
Aha hiçbir şey yok. Neredesin kanka?
Hiçbir şey yok. Be. Ben neredeyim? Neredeyim Joker lan? Ha? Vay ben acayip bir yerlerde.
Çık şuradan.
Chest yok.
Gel adam arayalım kanka, bak benim hiç kılıcım yok.
Adam olmayan yerde chest olmaz. Gel buradan gel.
Buradan bir süre buraya gel. Sevmiyorum seni. Gelmez buraya gidiyorum. Ee,
Oo arkanda adam var. Dur. Kaç.
Aha adam.
O, o ben değilim ki lan.
Aa tek attım la herife.
Ne çıktı?
Oha! Benim ay ay ay.
Oha abi kaç kaç kaç. Yardır.
Abi sen de.
Kovalıyor lan bildiğin. Kanka sen saldırsana. <laughs>
Abi ben niye saldırıyorum? Keşke ikimiz.
Abi bu beni bu beni yakalar.
Keşke ikimizde de kılıç olsaydı.
Allah ya.
Adamı nasıl fakeleyeceğiz lan, sıkıştık.
Ay biri. Ben kaçtım.
Ben fakeledim valla.
Ben de.
Kase atsak.
Abi buradan gidelim. Aa mal. Kanka hemen arkanda şuna saldıralım.
Ha, sonra da ölelim hemen.
Ben, ben adamın arkasındayım. Beni fark et.
<laughs> Biliyorum, gördüm.
Beni unuttu gidiyor. Beni unuttu, ben de unuttum. Beni unutanı unuturum.
<laughs> Benim.
Aa burada ne var la böyle G T A San Andreas'taki çukurumsu bir yer.
Oha abi, her yerden diamond kılıçlı adamlar. Oha ya. Ya üç tane diamondlı adam var peşimde, ne olur ya.
Ama amacın ne lan senin falan. Abi çıkılmıyor ha.
<laughs> Amacım kaçmak. Ağacın tepesine saklansam beni görürler.
Kanka ben burada yardım.
Aa geldi.
Öldün mü lan?
Abi keriz. Ölmedim, hayır. Altı kişi kaldı ve hepsi de set.
Ve e, ben de bir aha bir chest görüyorum ama oraya nasıl gidiyor lan? Nasıl gidiyor oraya lan?
Nasıl gidiliyor? Ah, anam, anam.
Bunun düğmesi falan var mı ki lan? Şuradan böyle geçilmiyor ha.
Sen kime özenti yaptın lan? Var mıydı la orada bir şey? Ha?
Abi şurada chest var ya, o chest'ini aa şunu.
Bildiğim bir kanal sanki. Senin özenti yaptığın kanal.
Bunlar kırılıyor şimdi diyecektim.
Ha? Kimden özentisin sana?
Bir sus da bir sus bir sus.
Yemeğim de yok.
Abi ben bu chest'i almak istiyorum.
Benim kanalın linkini vereceksin değil mi lan? Ha? Vereceğim mi lan? Kesin öldüm. Yok, ölmedim.
Kim? Ben bir chest'i Kanka
Aşağı öleceğim sonra.
ben de bilsem mi ki?
Abi her yerde adam kaynıyor.
Allah ölüyordum. Abi ben
<gasps> Oh ya. Abi bu chest hayatımı kurtardı.
Abi biz artık bu serverda.
Diamond'lıları bile dalabilirim.
Hadi gel, neredesin? <laughs>
Ha hemen.
Ne yapayım abi, ben burada sap gibi kaldım, elimde hiçbir şey yok.
Aa, bu. Aha! Sana diamond şey kılıç var. Altın kılıç var.
Çok, çok önemli be.
Tabeladan yiyorum. Ne kadar önemli değil mi la? Ne kadar tatlı oynuyorum ben. Şşş, özenti yok.
Sen kendi kendine özeniyorsun. Salak.
Şurada bir duş alayım.
Abi şunlara ki onun tövbe tövbe. Chest koyar insan buraya ya.
Abi her yer chest kaynıyor. Senin gözün görmüyor.
Bok kaynıyor. Görürsün burada. Bir tane bir chest yok. Şurası ne?
Sen bulamıyorsun o zaman.
Ha ben bulamam.
Ne zaman bulabildin ki? Falan.
Şimdi sana
Sen neredesin?
kanalizasyonumsu bir yerdeyim.
Kanalizasyonumsu.
Hı.
O da iyi.
Şimşek çaktı. Beş kişi kaldı. Hı.
Adamlar bize ı, ı, ı yapacak. Neredeyse full diamond olacağım ha.
Kanka neredeysen gel. Aha bir yer buldum. Dın dın nın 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 nın. Merak ettim bildiğim böyle.
Bak sadece pantolonum elmas, kılıcım elmas, bir de ee, diğer zırhlarım
Oo bildiğin kanalizasyon. Bildiğin boklukta gidiyoruz. <laughs>
bokluk. Bok yoluna gittin ha.
bir, bir yere çıktım.
Ben de bir köprüden geçiyorum ama.
Anam Allah Allah.
Ben de bir köprüden geçiyorum ama. İki tane diamond buldum. Ortaya geleyim mi?
Oğlum ben ortayı bulsam gelirsin. <laughs>
Ben ortadayım yani şahsen.
Hiç etrafta adam var mı?
Şu az ötede bir chest olacaktı.
Ben ortanın nerede olduğunu bilmiyorum bak ha. Ben şimdi şurada bir chest, bir kıl... Aa chest.
Orta ortada abi.
Oo Stone Sword buldum. En azından yeter bu bana. <laughs>
Ha, diamondlı adamlara yeter bekle. Şimdi chestler yenilenecek moruk, gel işte ya.
Kanka ortayı aramaya koyuldum Joker. Şimdi cingi, e, şimdi cingi, topsi, la la po.
<laughs> Abi ben ortada sazan gibi duruyorum. Oha! Üç tane adam koşuyor bana doğru.
Ben de sana geliyorum Joker.
Abi ben sıkıştım burada.
Oğlum buranın ortası nerede lan?
Ortasız map. Bu bölümün adı ortasız map olsun mu?
Tamam lan. Senin için o... Abi bende hiç yemek yok. Yemek var da yok yani. Hepsi raw. Raw, raw.
Bende var.
Science.
Deri ceket ister misin?
Ha isterim. Annenin.
Bu ne bu?
Özenti yok dediydik.
Evet. Ama insan seni işte.
Vaa, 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 çıkılmıyor. Heh. Şimdi buradan pro bir hareketle. Pek proje değildi ama. Evet.
Oğlum sana elmas pantolon var, bir de demir kılıç. Ay e, demir zırh var. İki tane de elmas var. İki tane de elma var.
Yeah. Ortayı buldum. Ortada bekle. Orta.
Ortada, ortada adamlar ırzımı geçiyor ya.
Burada orta. Buralarda bir yerlerde orta vardı hani.
<laughs> Buralarda bir yerde orada.
<laughs> Beni mi kandırıyorsunuz?
Buralarda bir yerde orta
Buraya adam şehir kurmuş, haberimiz yok. Ali Ağaoğlu.
olacak. Abi ben burada tuzağa düştüm. Oha! Adama bak! Adama bak! Ortanın oradayım lan. Full diamondlı bir adam geliyor yanıma. Abi hadi.
Benim de Minecraft iyice kasmaya başladı. İşte üzüntümü anladı. Video
Gelirse yalnız sıçarım.
Video diyor çok uzun oluyor diyor. Ferdi diyor.
Abi adam nerede? Adam shift'e basa basa gidiyor. Bir de o kadar zırhı var. Adam, adamın zırh barı doludur ha. Gel lan buraya. Oha adam bir de altın elma yedi ya.
Bara gidiyorum.
Bize her yer.
Var.
Adana. Abi ne oluyor? Bak kas.
Do
Oğlum takılıyor lan.
Abi isim bana doğru geliyor. Adam diamond.
Aha bir isim bana doğru geliyor.
Aa adam diamond kılıç.
Dantel diye adam var.
Aa adam barış yaptı la. Kur'an çarpsın adam barış yaptı.
Vallahi.
Vallahi bak.
Siz onunla barış olun da beni burada taşlıyorlar taşlıyorlar.
Barış yok mu? Aa adam bir şeyler atıyor la. Kur'an çarpsın adam bir şeyler attı. Oo adam item attı lan bana. Oo adam diamond attı.
Oğlum beni.
Altı tane diamond attı adam. Kam yazıyor.
Abi bir adam bana doğru geliyor.
Kam yazdım.
Comon.
Tamam ok. Oo kanka elmas kılıç falan atıyor lan bu bana.
Oğlum beni öldürüyorlar. Oğlum ben burada lagda kaldım, beni öldürüyorlar. Senin hele bir okun bitecek.
Evet.
Bir gün gelecek senin okun
Adam acıdı bana la. Kanka adam bana acıdı.
bitecek.
Oha. Yeah.
Bırakırım sana, bırakırım sana.
Ben buna dalarım. Aldım.
Aa, dal, dal da gör.
Abi bak diamond'ım var. Diamond gövdeliğim var. Ee, diamond leggings'im var. Legging. Leggings. Neydi lan leggings.
Aa, tim, tim. Amına koy.
<laughs> Evet biz bu altın elma da atmıyor. It. Come on.
Oğlum <laughs> kötüm karelik yerde biz kapışmaca yapıyoruz.
Kanka sen neredesin? Ben seni bulacağım. O ortayı bulacağım oğlum.
Oğlum ben öleceğim la sen gelene kadar.
O benim sorunum mu? Ayrılmasaydık.
Ya dur, orta, orta ne demek lan?
Oha!
Öldü.
Öldüm.
Orta ne demek İngilizce'de? Orta orta yazayım bakalım anlayacak mı? <laughs>
Bilmiyorum valla.
Ee, orta neydi lan, unuttum. Ee, sıfır yazayım.
Ben de onu.
Belki sıfır anlar. Bak. Ha, böyle takip edeyim, belki anlamıştır la.
Ya olabilir.
Oğlum herhalde anladı diyeceğim de anlam. Aa, ananı gece oldu la. Gece oldu la. Gece oldu Joker.
Oğlum sen kaç saattir neyin peşindesin lan?
Adamı.
Adamlar beni feci öldürdü ha. İlk barış işareti yaptı, sonra arkadan daldı.
Bu bana dalmış olamaz çünkü bayağı bir eşya atıyor bu bana. Bildiğin yani. Gelişmiş gelişmiş benden paylaştı.
Senin kaç zırh barın var?
Ee, neredeyse tam.
Kaç boşluk var?
Bir botum yok kanka. Bilmiyorum ne kadar botluk. Ay boş dedim.
<laughs> Botluk.
Bo boş.
Botsun işte.
Sensin lan bot.
Sensin bot.
Sensin lan.
Oğlum ben nasıl adama gittim? Oğlum benim bilgisayarda problem var. Neden biliyor musun?
Sakat bu beni bıraktı gitti.
Oha.
<laughs> İyi ayrıldık. Evet arkadaşlar, dostluk.
Adam sana dalacak haberin yok.
Boktalar. Ben onu da alırım. Ama şimdi belki de ben ondan güçlüyüm. Belki de o noob. Ama buldu la beni. Yo başka biri. Oo şaka. Abi öldürdü beni ya. <laughs>
Adı ne? Dante mi? Yok, Michael öldürmüşsün.
Michael. Michael. Evet arkadaşlar.
Ha, Kel. Kel'e gittin.
<laughs> Kele gittik vallahi var ya. Sakat beni.
Kelek.
Ya beni bıraktı burada. Kanka ne haber? Ne yapıyorsun lan?
İyilik valla.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Yürü.
Bu videoda da yenildik falan. Ama güzel map'ti yani.
Evet, çok çok iyiydi.
Yani videonun adını neye koyalım onu da konuşalım, sonra kapatalım. He? Alo.
Ee, ne koyalım?
Ne koyalım? Ee,
Dur, bulacağım. Bir şey bulacağım. Sesim geliyor mu?
evet. E, tanımadım.
Sesim geliyor mu?
La evet.
<laughs> Güzel. İnternet
Aha gelmiyor.
kötü ya. Her zaman sormak zorundayım.
Tamam hadi söyle çabuk.
Sen bulursun kanka.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar, bu GameBrainTR bir videoda beraberdik. Ve yeni introm, yeni karakterim de. Şekil karakter.
Evet.
Kendinize iyi bakın. İyi günler diyoruz. İyi oyunlar. Bay bay.
Aslında bir önceki sizin e,
Bak kapattım.